Sinir hücreleri, nöronlar. Sinir hücreleri, sinir sisteminin yapısal ve işlevsel birimi olan özelleşmiş hücrelerdir. Nöronlar, sinirsel iletişimi sağlamak ve bilgiyi iletmek için özelleşmiş elektriksel ve kimyasal sinyaller kullanırlar. İşte sinir hücrelerinin temel bileşenleri ve işlevleri. Birinci dendritler, dendritler, sinir hücresinin uzantılarıdır ve genellikle sinir hücresinin gövdesinden çıkarlar. Dendritler, diğer nöronlardan veya duyu organlarından gelen uyarıları alır ve bunları sinir hücresinin gövdesine ileterek bilgiyi işleme sürecine başlar. İkinci hücre gövdesi, soma sinir hücresinin hücre gövdesi, çekirdek ve diğer organelleri içeren kısımdır. Bu bölümde, hücrenin metabolik fonksiyonları gerçekleştirilir. Üçüncü akson, akson, sinir hücresinin uzun uzantısıdır ve sinirsel iletişimin iletilmesinden sorumludur. Akson boyunca elektriksel bir sinyal olan sinir impulsları, aksiyon potansiyelleri iletilir. Bu impulslar, akson ucunda yer alan sinaps adı verilen bağlantı noktaları aracılığıyla diğer nöronlara veya hedef hücrelere iletilir. Dördüncü sinapslar, sinapslar, nöronlar arasındaki bağlantı noktalarıdır. Bir sinaps, bir nöronun akson ucuyla başka bir nöronun dendritleri arasındaki boşluklu bir bağlantıdır. Sinapslarda, sinir impulsları kimyasal sinyallere dönüştürülür ve diğer nöronlara iletilir. Nöronlar, elektriksel ve kimyasal sinyallerin etkileşimi yoluyla bilgiyi ileterek sinir sisteminin iletişim ağını oluşturur. Bu iletişim, sinir impulslarının bir nöronun dendritlerinden geçerek hücre gövdesinde işlenmesi, akson boyunca iletilmesi ve sinapslarda diğer nöronlara aktarılmasıyla gerçekleşir. Bu şekilde, sinir hücreleri sinirsel iletişimi sağlar ve vücudun çeşitli işlevlerini yönetir.